Canlar dostlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Canlar, PUBG Mobile ayar videosundayız ama bu bildiğiniz ayar videolarından değil. Şimdi ben PUBG'ye birazcık geri dönüş yapmış olabilirim. Şimdi size en iyi ayar bu diye bir video çekmeyeceğim. Bu ayarları kullanın, asla kasma donma olmayacak da demeyeceğim. Sadece kasma donma sorununu nasıl ortadan kaldırdım onu anlatacağım. İdeal en iyi ayarınızı nasıl bulursunuz onunla ilgili tavsiyeler vereceğim. Düşük sistemler dahi rahat bir şekilde oyun oynayabileceğiniz ayar mantığını anlatacağım ve video çok kısa bir şekilde bitmiş olacak. Şu an menüdeyim, yani ana menüdeyim. 90 FPS. Şimdi normal ayarlarda yapınca da oyun içi de 90 FPS'ti ama uçaktan inerken donma oluyor, takılma oluyor. Yere indiğimde silahlar renderlanmıyordu. Çoklu fightlarda aşırı kasıyordu. Bayağı bir sıkıntı yaşıyordum. Uzun bir süre PUBG Mobile'a ara vermiştim. Olan olaylardan da bir haberdim ama PUBG Mobile'da 120 FPS yapma olayı varmış. Çıkmış daha doğrusu. Çok basit. İki işlem yapacağız sadece. 90 FPS'ten 120 FPS'e çıkacağız. Abi burada 90 yazıyor. Sen ne anlatıyorsun demeyin. Ana menüde olmuyor ama savaş alanı bölümünde 120 FPS oluyor. Onu da şu şekilde göstereyim canlar size. Bak. Savaş ultra aşırı, mevcut kare hızı 120 ama lobide işlemiyor. Sadece savaş alanında ve yere inerken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Renderlanmada da herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Orta sistem ve üst sistemde sorun yaşayan, yani emülatörde sorun yaşayan herkesin sorunu ortadan kalkacak. Abi biz düşük sistemliyik. Bizim grafik kartlarımız düşük veya grafik kartımız yok. APU sistem kullanıyoruz. Biz ne yapacağız diyen kardeşlerim için de ne yapması gerektiğini söyleyeceğim. Sadece videoyu atlamadan izleyin. Bir de like atıp takip edip destek verin. Yeterli yani. Yapabileceğimiz işlemler çok basit. Şimdi canlar, bütün emülatörü kurduk değil mi? Baştan temiz yaptınız veya şu an hali hazırda kurulu. Ayarlar sekmesinden bir başlayalım önce. Şimdi canlar bakın. Benim işlemcim AMD Ryzen 5600X. Ekran kartım 3050 Ventus, ekran kartını unuttum. <laughs> Kullandığım ayarlar bu şekilde. Kenar yumuşatma, denge. Bak ben bunu kapalıda da denedim. Aşırıda da denedim. Ama denge daha rahat geldi bana. Oynanış açısından bu size kalmış bir şey. Eğer benim gibi orta ve üst segment bir sisteme sahipseniz aşırı da size uyar, kapalı da. Bu herhangi bir sorun teşkil etmeyecek. Emin olun. Ne oluyor lan buna? Aha dur. Mikrofon düşme. Şimdi canlar, bellek ayarı ve işlemciyi neden otomatiğe aldım şunu söyleyeyim. Mesela benim RAM 8 GB.
Ben burada 8'i seçersem olmaz. Ekran kartını ne destekleyecek? 8'i seçersem, yani bütün RAM'i emülatöre verirsem ekran kartı işlemciyi ne besleyecek? Bak, birinci darboğazımız buradan geliyor. Ya bunu 4'e çekeceksiniz ya 2'ye ya da bırakacaksınız, otomatikte kalacak. Emülatör kendi karar verecek. Emin olun denedim, en rahatı otomatik. İşlemci de aynı şekilde. Benim işlemcim 4 çekirdek. Ben tutup 4 çekirdeği veremem kardeşim. Öyle bir şey yok. En üste çekin bütün performansı alın diye bir şey yok. Sistem böyle darboğaza girdikçe sıkıntı yaşarsınız. Neden sıkıntı yaşarsınız? Bu bir emülatör. Bir işletim sistemi. Bakın, emülatör harici bir program değil. Steam gibi bir program değil. Epic gibi bir program değil. Bu bir işletim sistemi. Android işletim sistemi. Zaten hali hazırda olan bir işletim sistemine yeni bir işletim sistemi kuruyoruz. O işletim sisteminden oyun oynamaya çalışıyoruz. Anlatabildim mi? Emülatör olduğu için de, yani Microsoft Store veya Epic Game veya Steam gibi bir program olmadığı için burada sorunlar yaşamamız çok doğal. Yani onlarda da sorun yaşıyoruz ama bunda daha fazlasını yaşarız. Bunu da minimalize indirmeye çalışacağız. İşlemciyi ve bellek ayarını tavsiyemdir otomatikte bırakın. Özellikle de düşük sisteme sahip arkadaşlar için söylüyorum. Çözünürlük. Sizin monitör çözünürlüğünüz 1280'e 720 veya 1366'ya 768 veya başka bir şey ise onu seçin. Tutup da 1920'ye 1080'i seçmeyin. Bak, düşük sistem için söylüyorum bunu yine. Orta ve üst segment zaten 1920'ye 1080 ya da 2560'a 1440'tır. Yani 2K'dır. Bunu biz seçebiliriz. Çünkü destekliyor. Ama sizinki neyi destekliyorsa onu seçin. Üstüne çıkıp sisteminizi darboğaza sokmayın. Düşük sistem arkadaşlar için söylüyorum. Ekran DPI konusu, bunu en dibe çekenler de var. 400'de 320'de kullanan da var. Abi bırakın bu 240'ta kalsın. 160'ta kalsın. Bu neyi biliyor musunuz? Hani oyun ilk açılırken beklediğiniz ekran veya maç buldu, o tak diyor, iki tane kapak kapanıyor, o beklediğiniz ekran var ya. Bu o. Orasının ne kadar kaliteli olursa renderlanması o kadar geç olur. Renderlanma ne kadar geç olursa oyuna bağlantımız da o kadar geç olur. Onun için bunu yükseğe çekmenize, yani orta seviye veya yüksek seviye bir sistem kullansanız bile gerek yok. Çünkü bomboş bir ekranın kaliteli görünmesinin, sistemi yormasının, bizi bekletmesinin bir anlam ifade etmiyor. Burada hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Burası bitti. Model ayarı kısmı. Bakın burası genelde Asus olarak gelir. Ve Asus 90 FPS okey. Sisteminiz iyiyse 90 FPS rahat oynatır. Okey. Ama abicim bakın burayı özelleştirmede kalacak. Samsung yazacaksınız. Yan tarafa geldiniz. SM-X910 yazacaksınız ki bunları açıklamaya da belirteceğim. Burayı bu şekilde bırakacaksınız. Bak, işin diğer bir kopuk noktası da burası. Düşük sistem arkadaşlarım, ekran kartı düşük olanlar, ekran kartı olmayanlar. Bunu 1080p'ye kesinlikle çekmeyin. Çok ciddiyim, kesinlikle çekmeyin. Bunu 720p'ye alın.
Burayı otomatiğe alın. Burayı varsayılanı alın. Orta seviye arkadaşlarım için de aynı şeyi söylüyorum. Bakın ben akıcıda da otomatikte de aynı performansı aldım. En son akıcıda bırakmışım, öyle de kalmış. Otomatiğe alsam aynı performansı alacağım. Onda da hiçbir sıkıntım yok. Burayı varsayılanı aldım. Neden? Zaten oyunu 120 FPS yapacağız. Oyun içinde 120'ye ayarlayacağız. Burayı 90 veya 40'a 60'a sabitlemenin bir gereği yok. Çok mantıksız. Düşük FPS, düşük sistem ve düşük FPS alan arkadaşlarım için de aynı şeyi söylüyorum. Otomatik ortomatik. Bırakın sisteminize göre emülatör kendini optimize etsin. Sizi en rahat oynatabildiği şekilde oynatsın. Zaten yapacağımız şu model ayarı ve diğer ayarla birlikte çok rahat oyun oynayacaksınız. Burası okey. Ana menüm şu an 90 FPS. Peki geri kalanı ne yapacağız canlar? Bakın ben de GameLoop'un adı şöyle biraz ortaya çekeyim. GameLoop'un adı biraz farklı yazıyor. Neden? Bunu değiştirdim ben. Şuradan örnek veriyorum. GameLoop'un simgesi burada duruyor. Dosya konumunu aç dedik. Bak nereye geleceksiniz biliyor musunuz? Sizi farklı bir yere atarsa mesela şuraya en başa gelelim. Ben de yerel disk C'de yüklü. Program Files'ın içinde Text Game'e girdim. Buradan UI yazan bak en alttaki buna girdim. Biraz aşağı indim. Bak burada bir üçlü var. N, X bir de render yazıyor. Bu üçünden en üsttekini aldınız canlar. Sağ tık buradan gönderden masa üstüne kısa yol oluşturuyorsunuz. Şöyle masa üstüne bir kısa yol geliyor. Buna tekrar özellikler diyeceksiniz canlar. Bak şu en üst kısım var ya, burası böyle boştur. Tamam mı? Bak ben oraya ne yapmışım? Bak bu en üst kısma bu iki tane denden var. Bu bittiği yerde bir tane boşluk bırakıyorsunuz. Tire VM boşluk 100 yazıyorsunuz. Uygula tamam deyip çıkıyorsunuz. Benden size de bir tavsiye, benim yaptığım gibi GameLoop adını böyle biraz değişik bir şekilde yapın. Bırakın. Bütün ayar bitti. Bak yapacağım bitti, vereceğim tavsiyeler bitti. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şimdi oyunumuzu başlatalım. Burada söyleyeceğim bir püf nokta daha var. Emülatörü açtık. Böyle başlıyor canlar. Bak yükleniyor doldu. Şu çan çin çon falan yazılarına takılmayın. Ekranı oyunu başlatma değil böyle geldi. Bu ayar bozuk demeyin. PUBG Mobile'a tıkladınız. Şöyle bir uyarı verecek. Asus olarak ayarlayayım mı? Hayır, ayarlamıyorsunuz ki 120 FPS'imiz işlesin. İptal diyorsunuz. Oyun açılmaya başlıyor. Eğer böyle ilk o yüzde dolduktan sonra boş ekran değil de ekranda bir işte emülatör durduruldu, sistem hatası gibi bir uyarı verirse onu kapatın. Emülatörü kapatın, tekrar açın. Eğer öyle başlatırsanız durduruldu uyarısını alıp başlatmaya kalkarsanız bu ekranda yak 5 dakika beklersiniz, 10 dakika beklersiniz, beklersiniz de beklersiniz. Bak DPI kısmı da şurası bak. Bu çözünürlüğün HD olmasının bir mantığı yok kardeşim. Burada bekletmesin beni, bir an önce oyunu alsın, salsın beni ya. Anladın mı? Ay diyeceksiniz ki abi Hani yok işte hata verdi, kapattım açtım, bir de bu işlerle mi? Ya kardeşim kasmadan oyun oynayacaksın. Bu kadar ya. İki tıka basmak zor iş değil. Aynı aşağıda hani videonun altında abone ol yazıyor, benim ismim yazın. Bir ona tıklayacaksın tık. Bir de onun biraz ilerisinde var beğeni tuşu, bir ona tıklayacaksın. Hani iki tıkla abone ol, beğen, destek vermek bu kadar basit. Ha bir de yoruma bir teşekkür bırakırsın, olur. Şimdi bak bu kodları yazdık. Bitti değil mi? Ayarlar kısmına geliyoruz, grafiklere. Burada yani akıcıya alacağız. Ultra HD'yi seçeceğiz. Manuel ayarla ya da akıllı ayarla fark etmiyor. İkisi de aynı, 120'yi açıyor direkt zaten. Dediğim gibi lobide olmuyor. Sadece savaşta oluyor. Yani oyun içerisinde oluyor. Emin olun çok rahat oluyor. Ha bir de burada ben DirectX'i kullanıyorum ya, söylemeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. DirectX'i neden kullanıyorum? Çok rahat oyun oynatıyor. Bir. İkincisi 120 FPS'i kullanabiliyorum. Ben bunu OpenGL'de de denedim. OpenGL'de de rahat oynuyorum. Ama OpenGL'de savaş esnasında yani oyun içerisinde 90 FPS'in üstüne çıkmıyor. 120'de kalıyor. Anlatabildim mi Caner? Ha oyun oynamada bir sıkıntı var mı? Yok. Rahat oyun oynatıyor ama ben orada 120'yi görünce bir tatmin oluyorum. Bir rahatlıyorum. Bir kendime geliyorum. Gelelim şimdi bu kısımda abi biz düşük FPS alanlar ne yapacağız? Sistemi bayağı düşük olan arkadaşlar ne yapacağız? Canlar bunu bak akıllı ayarlada ya, manuele çekiyorsunuz. Bunu düşürün. Abi 100'e çekin. 90'a çekin. 60'a çekin ama çekerseniz en son 45'e kadar çekin. Daha altına çekmeyin. Deneyin. Denemeden zarar gelmez. Bakın hani ben bu 120 FPS olayını bizim ekipte Bayram diye bir kardeşim var. Bu arada ona çok çok teşekkür ederim. Bu bilgilendirme, yani bu video aslında bir nevi Bayram sayesinde oluyor gibi bir şey. Hani o bunu yaptı, biz gaza geldik. Ben gaza geldim. Ekibin diğerleri de aynı şekilde. Biz PUBG Mobile'e tekrar yeniden başladık. Yayınlardır, videolardır gelecek. Eğer gelmesini de istiyorsanız veya yapmamı istediğiniz bir challenge varsa yorumda da belirtirsiniz. Benden önce Bayram'a bir teşekkür edin derim ama yorum yapacaksanız da. Canlar hani uzatmanın gereği yok. Yapacağımız ayarlar bu kadar basit. En iyi ayar diye bir video yok. Bunu unutun. Bu ayarı yaparsanız kesinlikle rahat oynarsınız diye bir şey de yok. Ama işin doğrusu şudur. Sisteme göre optimizasyon. Bu kadar basit. Sisteminiz neyi kaldırıyorsa ona göre optimize edeceğiz ve rahat bir şekilde oyun oynayacağız. Bu 120 FPS kodları sayesinde düşük sistemdeki arkadaşlar bile, ki bizim ekipte var. Birisi AMD 560, Radeon 560 ekran kartı var. i3 işlemci. Diğeri de aynı şekilde i3 ama onda da GT 730 var. Bak ne kadar GT 730, Radeon 560'tan da eski bir ekran kartı. Onlar bile 90 FPS'e, bu hani bahsettiğim var ya 120'den çekin 90'a falan diye rahatlasın diye. Onlar bile 90'da 120'de bile çok rahat oyun oynadılar. Diyecek başka bir şeyim yok canlar. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Siz de işinize yaradıysa bir takip edip like atıp destek vermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.